on dört Nisan bin dokuz yüz seksen bir Yurt dışına çıkmak isteyen Bülent Ecevit'e izin verilmemesi. Sosyalist Enternasyonel toplantısına katılmak üzere yurt dışına çıkmak isteyen eski Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Bülent Ecevit'e izin verilmedi. Halbuki kendisi iktidardayken Kenan Evren'i kendisine çok yakın hissederdi. Çünkü Evren bir telefon görüşmesinde C H P'lilerden bizim partililer diye bahsetmişti. on iki Eylül mağduru Bülent Ecevit, Arayış isimli bir dergi çıkarmaya başlamıştı o günlerde. Ecevit, Arayış'ta yazdığı yazılarla darbecilere direnmeye çalışıyor, askerlerin terör ve anarşiyi durdurmak için zamanında gerekli tedbirleri almadıklarını iddia ediyordu. Ona göre generaller Mustafa Muğlalı kompleksi altındaydılar. Aydın Doğan'ın sahibi olduğu Milliyet Gazetesi'nin Ankara bürosunda kendisine bir oda ve araba verilen Ecevit, Kenan Evren ve darbeciler hakkında ağır yazılar yazdığı için hakkında yüz otuz civarında dava açılmıştı.